Resmin Öyküsü programından merhabalar. 3 Kasım 1839 tarihinde Tanzimat'ın ilan edildiğini ve bu süreçte Abdülmecit'in tablolarının öne çıktığını görmekteyiz. Düzenlemek, sıraya koymak, ıslah etmek anlamına gelen Tanzim, Tanzimat Fermanı 1839 tarihinde Gülhane-i Hatt-ı Hümayun olarak bilinen Gülhane Parkı'nda ilan edildi. 1839 tarihinde ilan edilen bu Hatt-ı Hümayun'u okuyan kişi devrin Hariciye Nazırı Koca Mustafa Reşit Paşa idi. Peki buradaki dinlenilen halktan kişilerin arasında, fermanı dinleyenler arasında kimler vardı? Gayrimüslimler, Müslümanlar padişahın özel bir alandan dinlediğini, bu dönemde yaşayan tüccarların bir araya geldiğini, herkesin merakla beklediği bir fermandı aslında Tanzimat Fermanı. Bu fermanla birlikte Avrupa'daki olaylar zinciri Osmanlı Devleti'ni etkilemişti. Bunların başında Fransız İhtilali gelmekteydi. Fransız İhtilali ile birlikte monarşi rejimine karşı tutumlar Osmanlı ülkesinde etkilemekteydi. Padişahlar bu süreçte geleneksel yöntemlerle sıralanmış diziler halindeki sistemleri değiştirmek istiyorlardı. Bunlardan birisi ise askeriye ile alakalıydı ve Abdülmecit'in babası 2. Mahmut döneminde en büyük atılımlardan birisi Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması oldu. Abdülmecit ise Tanzimat Fermanı ile beraber azınlıklara karşı bir hassasiyet içeriyordu. Bu azınlıkların ayaklanmalarını önlemek amacıyla onların haklarını öne çıkardı. Ve gayrimüslimlerle Müslümanların birbirlerine tezat düştüğü dönemler buradaki Tanzimat sistemindeki bazı maddelerin kabul edilmediğini, isyanların çıktığında görülmektedir. Ferman topyekün Anadolu'nun her alanında kabul edilmiş değildi. Bazı pilot bölgeler seçildi. Bunlar arasında Edirne, Bursa, Sivas, Trabzon gibi şehirler vardı. Yine baktığımız zaman tarihi kayıtlarda Trabzon'un bu fermana baştan isyan ettiğini, kabul etmediği de görülmektedir.
Tanzimat Fermanı'nın ilanı ile birlikte portre resim sanatı da padişahların kendini öne çıkarmak isteği de artmıştı. Burada gördüğümüz üzere Abdülmecit'in farklı ülkelerden sipariş üzerine sanatçılar çağırdığını ve kendini resmettiğini görüyoruz. Abdülmecit'in bu fermanlarla birlikte Avrupa'dan getirttiği sanatçılar da bulunmaktaydı. Bunlardan birisi Prusya Kralı Wilhelm tarafından Osmanlı topraklarına gönderilmiş olan Konstantin Kratius'tu. 1800'lü yıllara tarihlenen bu eserde Abdülmecit'i görmekteyiz. Bu resim bizlere ayrıca başka detaylar da vermektedir. Buraya baktığımız zaman Abdülmecit'in kıyafetleri içerisindeki rozetler, bu rozetlerin mimari olarak bazı camileri süslediğini de görmekteyiz. Sanat akımı içerisinde değerlendirilen bu dönemler barok, rokoko olarak geçmektedir. Ayrıca imparatorluğun sanat akımlarının da değiştiğini görüyoruz. Yenilik sadece siyasi, ekonomik, gümrük alanında ya da bu alanlardaki değişimlerin üzerinde değil, mimari anlamda da değişimler vardır. Padişahın kıyafetlerine baktığımız zaman yeni ıslahatların yapıldığını, bu yeniliklerle birlikte kıyafet, giyim, kuşam da değiştiğini, onların da sanatsal anlamda yansımaların olduğunu görüyoruz. Topkapı Sarayı'ndan çıkan padişahların Dolmabahçe Sarayı'na, Yıldız Sarayı'na yerleştiğini, mimari tarzın değiştiğini, buradaki tanzimatın, ıslahatın, fermanların ötesinde imparatorluğun da yoğun değişimlere girdiğini görmekteyiz. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinden sonraki süreçte neler yaşandı? Ta ki bu dönem ne zamana kadar devam etti? 1876 yılına gelindiğinde 2. Abdülhamit döneminde meşrutiyet ilan edildi. Buradaki süreci 2. Mahmut döneminden tutun 2. Abdülhamit dönemine kadar geçen süreçte Abdülaziz devrinden Abdülmecit devrine kadar olan bölümde Tanzimat dönemi olarak adlandırıldı. Tanzimat döneminde siyasi, ekonomik, askeri anlamda köklü değişiklikler getirildi. Anadolu'nun belli bölümlerinde kabul edilen fermanın bazı bölümlerde isyanlara sebep olduğu da görülmektedir. Ve bu resimlerle birlikte padişah portrelerinin ötesinde dönemi anlamak, sanatçıların ülke topraklarına kabul edilmesi, Osmanlı padişahlarının resmedilmesi konusundaki hassasiyetler ve Avrupa'dan getirtilen sanatçıların sanatsal yansımalarını günümüz Osmanlı mimarisinde bulma deneyimi. Resmin bir başka öyküsünde görüşmek dileğiyle.